İkinci inceleme videosu. Bugünkü konuğumuz D J I Osmo üç yüz altmış. Osmo üç yüz altmışın iki paketi var. Bir standart combo. Ben çabuk gelmesi için standart combo aldım. Bir de Adventure kombosu var. Adventure kombosunun içerisinde D J I'nin orijinal Quick Release'i geliyor. Ben içinden aldım. Bir de onların bir nokta iki metrelik selfie stick'i var. Ben üç metrelik selfie stick aldım. Osmo üç yüz altmışımız, özelliklerimiz, birinci sensörümüz var. sekiz K üç yüz altmış derece video çekebiliyoruz. on bit D log çekim yapabiliyoruz. yüz yirmi megapiksel üç yüz altmış derece fotoğraf çekebiliyoruz. Hızlı çıkarma aparatımız var. yüz dakika sekiz K otuz F P S çekim yapabiliyoruz. dört K yüz yirmi F P S yüz yetmiş derecelik açıyla çekim yapabiliyoruz. Osmo Audio ile aparatsız direkt olarak mikrofonunuza bağlanabiliyor. Hadi gelin açalım. Osmo üç yüz altmış açıyoruz. Sağ elle alalım. Sağ elle alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Of. Of. Her cümleyi detaylıca okurum. Bataryamız. Kabloyu da içine koymuş. Gözlüğünüzün camını silmek için de bu ürünü alabilirsiniz. Böyle güzel bir bezi çıkıyor. Güzel siliyor bence gözlüğünüzün camını. Çiçek gibi sildi. Çiçek, çiçek. S D kart girişimiz burada. Kendi hafızası da var bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. altı K var, dört K var. altı K, sekiz K. Çok iyi. İki lensle neler yapabiliyoruz? İki lensle fotoğraf çekebiliyoruz. Panoramik video çekebiliyoruz. Çok güzel gece çekimi yapıyormuş. Deneyeceğiz. Selfie modu var. Çubuğu gizliyor bunda. Vortex var. Timelapse var. Single'da neler var? Videomuzda kalalım. Geri gelelim. Single modumuzda ise foto, video, boost video. Videoda kalsın. Tek kamera burası. Çevir abi. Bu da burası. Bu sadece kutu açılış ve ilk çalıştırma videosu. Dubai'nin güzel yerlerine gidip çekim yapalım, inceleyelim detaylı. Bomba içerikler çekeceğiz. Takipte kalalım.